Hacı İdris anlatıyor. Prostat ameliyatı, beyin ameliyatı ve ambar yapımı. Bu kıssalar Doktor Yakup Ziya Genç tarafından bizzat Hacı abinin ağzından ve içinde olduğu kıssalardır. Onun anlatımlarıdır. Hacı Baba bana prostat ameliyatı sebebiyle gelmişti. Prostat rahatsızlığı onu muzdarip etmeye başlayınca Sadatlara gidiyor ve izin alıyor. Onlar da Hacı İdris'i bana yönlendiriyorlar. Tıpta uzmanlığım olan bu alanda sayısız ameliyat ve cerrahi müdahale gerçekleştirmiş bir uzman doktor olarak gerekli tetkik ve kontrollerden sonra cerrahi müdahale için hazırlıklarımızı bitirdik ve ameliyata girdik. Yapılması gerekenleri yaparak ameliyatı başarılı bir şekilde bitirdik. Burada bir detay vermek gerekiyor. Cerrahi müdahale esnasında erkeklerde sertleşmeyi sağlayan kasların birisinde bir yırtılma olduysa da orayı da tamir ederek yarayı kapattık. Ameliyat esnasında olan bir vaka. Prostat ameliyatlarında prostat ne kadar kazınarak alınsa da az bir ihtimal de olsa bir miktar kalma riski her zaman olabiliyor. Bu tip ameliyatlarda doğal bir süreçtir. Hacı Baba sağlıklı bir şekilde ayaklandı ve bir zaman benim özel misafirim olarak tedavi sürecinde bizim ile kaldı. Onun farklı bir maneviyat anlayışı olması hasebiyle hep merak ettim. Acaba ameliyatımız nasıl oldu? Bunun ile ilgili manevi alemden ona müdahale, bilgi, hissiyat herhangi bir şey oldu mu diye. Birçok defa şahit oldum ki Hacı Baba Sadatlardan habersiz iş yapmazdı. Ve onlar da onu hiçbir zaman darda zorda bırakmadılar. Bir gün beraber bir yere giderken arabada sordum. Hacı Baba, ameliyat nasıl oldu? Ağrın sızın ne durumda? İyidir Yakup, eline sağlık oğlum dedi. Devamında, peki Sadatlardan bir haber, bir müdahale var mı dedim. Yok falan dediyse de baktım bir şey var ama söylemiyor. Yok yok, söyle. Neyse ben de bileyim. Doktorun olarak emin olayım. Şu sıralar sağlığınla ben ilgiliyim. Vebal olmasın deyince bana dönerek, Doktor Yakup, ameliyatta bizim erkekliği az daha söndürüyordunuz. Çok şükür Sadatlar yetişti de diktiler. Onardılar bizi. Öylece sıkıntı ortadan kalktı. Yoksa seninle çok fena kavga edecektik. Yani anlayacağın seni benim elimden kurtardılar deyip güldü. Beyin ameliyatı.
Bir başka zaman da ise Hacı Baba memleketi Siirt'te beyin sarsıntısı geçirmişti. Kontroller için Sadatlar onu bana göndermişlerdi. Ben de hastanede gerekli cihazları hazırlayıp diğer uzman doktor arkadaşların nezaretinde Hacı Baba'yı beyin ve beden tarama yani tomografi makinesine koyduk. Makineden çıkarken yatmakta olan Hacı Baba eller bağlı, pür edep şeklinde çıktı. Onun o hali normal hasta ya da bir insan halinden farklıydı. Uzun seneler onu tanıdığım için diğer insanlar fark etmediler. Ama ben anladım ki makinanın içinde bir şeyler olmuş ve bu tıbbi bir durum değildir. Tetkikler bitti, filmler, raporlar, uzman doktor görüşleri, görüşmeleri derken şükür bir sıkıntı, rahatsızlık olmadığı ortaya çıktı. Biz hastaneden ayrıldık. Arabaya binince muhabbetle bana dönerek "Doktor Yakup, sizin burada misafirlere çay ısmarlamıyor musunuz?" deyince "Olur mu Hacı Baba, aman sen iyi ol da sana hemen demlik demlik çay yapalım" diyerek namaz ve çay için Merkez Vakf'a doğru yola çıktık. Yolda kendisine hastanede cihazda kontrol esnasında halindeki gördüğüm değişiklikleri anlattım. Hacı Baba içeride ne oldu deyince tam bu esnada da gideceğimiz yere vardık ve kapısında durduk. Aracı stop edip ona döndüm ve gözlerinin içine bakmaya başladım. Baktı tüm tespitlerim yerinde ve doğru. Kaçacak yeri kalmamıştı. Aramızdaki samimiyete istinaden artık söz kalmamıştı. Başındaki hacı takkesini çıkarttı, başını bana doğru eğerek başının ortasına bakmamı söyledi. Başının tam tepe noktasında baktım ki bir santimetrelik bir kızarıklık var. Doktor orada bir şey var mı dedi. Ben de anlattım. Hacı Baba devam etti. Siz beni cihazın içine koyunca başıma saadatlar geldiler. Sana gösterdiğim yerden kafamı deldiler ve bir sürü şiş soktular, çıkarttılar. Ve içinden kahve telvesi gibi tortular çıkarttılar. Sonra da kapattılar işte. İşte o kızarıklık oradan. Beni pür edep görmene gelince onların huzurunda ister istemez insan edebe geçiyor evlat. Ondandır dedi. Elhamdülillah iyi olduk Sadatların himmetiyle dedi. Sonra gülerek yahu Doktor Yakup sizin bu çayınız da ne kadar pahalıya mal oluyormuş yahu. Hala bize çay vermedin diyerek muhabbet ile vakfa doğru yöneldik.
Ambar yapımı. Başka bir zamanda ise ona muhabbet ile Hacı Baba sende yaşanmışlık çok. Sadatlar ile çok zaman geçirmişsin. Sana ilginç gelen yaşadıklarından bize anlat da ufkumuz genişlesin. Biraz sadrımız açılsın dedim. Tamam dedi. Hemen hatırına gelen birisini benimle paylaştı. Gavsımız Gavs-ı Kasrevi Abdülhakim el-Hüseyni bir gün beni öğlen namazı çıkışı çağırarak Kasrik'te caminin altına götürdü. Ve İdris, ikindi namazına kadar buraya bir ambar yapmamız, beton atmamız lazım dedi. Böyle kurban dedim. Ama bir yandan da baktım kocaman alan, nasıl yapacağız anlamında. <laughs> Gülerek merak etme, sofiler de sana yardım edecekler dedi. Alan büyük, zaman iki namaz vakti aralığı. Bir sürü taş taşınması gerek, beton kırılacak, atılacak. Olur değil yani. İçimden her zamanki gibi vardır bir bildikleri. İdris, sen sana söyleneni yap. Teslim ol, gayret et. Sadat'ın işi yerde kalmaz deyip, ya Allah deyip başladım. Başladım ki elinde bir el arabası ve arabada iki üç taş ile bir piri fani ihtiyar bir sofi geldi. İdris sen misin? Gavs beni sana yardıma gönderdi dedi. Ben de senden başka gelen var mı deyince yok dedi ihtiyar sofi. Beni aldı bir gülmek. Halimiz gülmenin de ötesine geçti. Çünkü ben inşaatçı değilim. Yardıma gelen ihtiyar sofi ise on kiloluk bir taşı kaldıracak dermanı yok. Bu vaziyette güle güle işe başladık. İhtiyar sofi taş getiriyor. Ben beton altını hazır etmeye, taşları yerleştirmeye çalışıyorum. Biz böyle çalışırken birden çalıştığımız alanın ambiyansı, atmosferi, havası değişti. İçeride farklı bir hava esmeye başladı. Gelen taşlar kayaya, ağır ve büyük taşlara dönmeye, gelmeye başladı. Sonra baktım, bizden başka görünmez başkaları da varmış gibi taşlar benim dışımda da döşenmeye başladı. Çünkü ben bir taş koyuyorum, yanına pat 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 diye beş on taş daha konuyor. Sanki görünmez birileri ya da görünmez bir el bize acayip yardım ediyor. Bir müddet şaşkınlıkla olanları izledim. Sonra akışına bıraktım ve taş döşeme ve beton dökme, dökme işi müthiş bir hızla devam etti. Taşlar döşendi, harç karıldı, beton döküldü.
Ambar Gavs'ın istediği gibi oldu. Hem de ikindi namazına da işimiz bitti. Aklen ve mantıken bu kadar zamanda bu iş mümkün değildi. Gavs namaza geçerken yaptığımız yeri bakmaya geldi. Çok memnun oldu. İdris elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Bak hem de yetişmiş deyip bizi takdir ederken içimden ben gülerek yahu kurban bu ihtiyar ile biz bu işi bir ayda ancak yapardık diye geçirince Gavs tebessüm ile sofiler yardım edecek demiştik ya, ben de içimden ama hangi sofiler kurban <laughs> deyip ikindi namazına camiye yürüdük. Biz de o yaşlı sofi ile bir işi bitirmenin gururu ile arkasından camiye çıktık elhamdülillah.